İyi akşamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de birkaç tane hisseye şöyle bir bakalım istiyorum hızlı hızlı. Çok fazla vaktinizi almadan 4 dakika, 5 dakika neyse dünkü gibi. Listemizde yok ama ben bir hub girişime bakmak istiyorum bugün. Şimdi listemizdeki hisseler zaten biliyorsunuz bugün güzel gidenler var. Mesela Gedik %7,5 kadar gitmiş. Format 2, Asus'u demiştik Twitter'dan takip eden olduysa %2 de o yaptı. Daha düşmüş bile biraz. Menderes %2. GSDO tam dediğimiz desteğe gelmiş. Bir arkadaşımız yorum atmış zaten. Tam da dediğimiz yatay destekte durmuş. GSDO için yarınki açılış karar olacak. Nereye gideceğine doğru. Onun haricinde böyle çok acayip bir gün olmadı açıkçası. Endeks 1501 ile 1500 arasında zikzak yaptı tüm gün. Hub girişime neden bakmak istiyorum? Bugün güzel primlenmiş. %4. Hatta biraz düşmüş bile. Satış yemiş. Satış yediği yerin tam neresi olduğunu ben göstereyim size. Bakın tam 0.5 Fibo direncinden hub girişim satış yedi bugün. Direnç 19.47, 19.43'ten hub girişim döndü. Görüntüsü hala çok olumlu. Ben bunu daha önce çalışmıştım zaten. Şöyle göstereyim size. Bakın hub girişimin acayip bir hareketi var gerçekten. Hub girişim ta geçen yılın, pardon affedersiniz, Ağustos'un 2019 Ağustos'undan Eylül'ünden bir hareket başlatıyor. 1 lira 70 kuruştan geldiği nokta durmadan yükselerek 2020 Ocak ayında 32, 33 hatta 33'e kadar geliyor. Ondan sonra Mart'ta düşüş 11 civarına. Yeniden yükseliş. Bakın ta oradan beri bir düşen vardı. Bu düşen kırıldı. Hub girişim o düşeni kırdı. Bakın ta buradan geliyor. Şöyle göstereyim. Bakın çizgi bu. Temas 1, temas 2, temas 3, temas 4, temas 5. Artık 6'da kırmış. 6'da kırmış. Ve ondan sonra hatta dikkat ederseniz biraz fazla bir salma yapmış burada kırmaya çalıştığı yerde. Hatta Fibo direncinin şöyle desteğin altına kadar gitmiş. Ondan sonra tepki almış. Elinden tutmuşlar yok yok o kadar gitme diye. Geri gelmiş 17 civarından. Geldikten sonra bakın şuradan gelen çizginin kırılımı gerçekleşiyor. Gidiyor, gidemiyor. Şurada da aslında bir daralma var. Hub girişim artık bir şeyler yapmak isteyebilir yakın zamanda.
Bakın şurayı görüyor musunuz? Şuradaki çizgiyi. Ben bunu belki de bir haftadır, iki haftadır bakmıyorumdur hub girişime. Bakın çizgiye bakın. Bugün nereden dönmüş? Dün nereden dönmüş? Şuradaki temaslara bakın. Bak. Bura. Bura. Tek yaptığım şu çizgiyi çizmek. Bunlar ne? Bunlar ihlal. Bunlar silkeleme hareketleri arkadaşlar. Şimdi stopunu çok yakın tutanlar için, tam bu çizgiye böyle stop tutanlar için bir düşürürler hisseyi. Onların aa gidiyor aşağı diye sattıkları malı alırlar. Bakın ne olmuş. Çizginin altına gitti diye şurada mesela 16.90'da sattınız diyelim. Ne olmuş? Şuradan şöyle %2 kadar gitmiş çizginin altına %2. Şimdi sizin orada panik olup satacağınız malı, hadi şurası olsun, alıp bakın nereye götürmüşler. İki tavan. %20 fark var orada. Ha ne olmuş? Fibo direncini kıramamış. Oradan dönmüş. Zikzaklar. Şurada bakın temaslar, alt direnci. Burada ufak bir ihlal var yine ama nereden dönmüş? 382 Fibo'dan dönmüş. O trendi geçmiş. Artık ondan kırmış. Fibo'dan dönmüş. Sıfır sıkıntı. Hatta gayet olası bir şey. Bakın bunu görürseniz bu tarz. Şimdi çizgi burada dersiniz. Ama burada Fibo vardır. Çizgiyi ihlal etti derseniz Fibo'dan döner. Oradan biraz daha sağlam destek alır. Ondan sonra ya örnek veriyorum. Şurada almış olsanız mesela. Hadi burası olsun. Kalın mum diyelim. O anlık bakmıyordunuz. Bakın bugün %12'ye gelmişti karınız. Hub girişim aslında güzel. Takip ediyordum. Takip etmeyi bırakmışız. Yapacak bir şey yok. Borsadaki bütün hisseleri teker teker fırsat bakıp bulamıyor insan takip etmeye. Bakın hareket bu ama. Bugün yaptığı hareketin özeti. Ben buraya değdim. Buradaki trendime gitmek istedim. Gidemedim. Gidemedim. Biraz geri geldim. Burada takılıyorum tam ortada. Abi girişim için artık şuranın kırılması lazım. Bakın 19.47 üzerinde sert hareket edebilir. Şöyle yazıyorum hatta. Değil mi? Tabii. Bakın. 19.47'yi unutmuyoruz hub girişim için. 19.47 üzerine gider ve biraz da orada kalırsa bilin ki bu artık istiyor. Bunun bir sonraki hedefi 22 oradan sonra. Aradaki fark nedir? Yüzde olarak hemen bakalım. %13 arkadaşlar.
Alarm kuruyorsanız alarm kurun. İstiyorsanız takip edin. Gözünüzün önünde olsun. Yazın bir kenara, bekleyin. Hub girişimin görüntüsü güzel. Bugün yaptığı hareket istedi, yapamadı. Yarın belki yapar ya belki yine gelir böyle aşağı doğru. Belki yatay gider biraz. Sonra tekrar dener. Ama bu hisse birazcık böyle sabır istiyor. Görüyorsunuz. 6 tane temas olmuş şu düşene. Öyle kırmış burayı. Burada da bir temas var aslında. Olmamış. Şöyle. Hatta bakın burada ne var? Görebildiniz mi onu? Bakın. Şurada küçük bir oba var. Küçük obanın hedefini nasıl ölçeriz? Ne kadar gitmiş? %10, 11. Evet arkadaşlar, bu hazırlık yapıyor. Hub girişim şu 22 değerine gitmek için hazırlık yapıyor şu anda. Endeks bozmadıkça bu oraya gitmek isteyecek. Bakın buradaki formasyon şu. Omuz baş formasyonu var burada. Derinliği kadar hedefi var deriz. Şuradan hesapladığında aşağı yukarı buraya geliyor 22 civarına. 618 Fibo direncine gitmek isteyecek bu arkadaş. Hub girişimi not alın, 19.47 üzerinde yükselişi hızlanır. Görüntü gayet güzel. Takip edin. Çok basit. Teknik. Hiçbir şey yok burada. Ne şirketini bilirsiniz ne bir şey. Teknik. Böyle de arkadaşlar. Birkaç tane daha bakarız. İyi akşamlar.